Uras, hadi görüşürüz oğlum. Hadi bay bay. Hadi el salla. Oh. Ben gideyim yoksa taksimetre fena yazıyor. <laughs> Hadi bay bay. İyi nöbetler. Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün 21 Haziran 2020 günlerden pazar. Çok keyifli bir gün. Hava çok sıcak değil tabii, şu an saat 11 civarı. Muhtemelen öğleden sonra kızdıracak.
Eve su getirme bahanesiyle, ki bu bölgenin suları meşhurdur, bilen bilir, kendimi ormana attım. Şu an Alemdağ'ın başlangıç noktasındayım. Alemdağ yaklaşık olarak 480 metre rakıma sahip. Gideceğim hedef Çırçır Suyu mevki. Oranın da yaklaşık olarak rakımı 380 metre civarında. Oradan su alıp tekrar dönüşe geçeceğim. Dönüş bir hayli keyifli oluyor çünkü 380 metre rakımdan evimin olduğu yer 140 metre rakıma sahip. 140 metreye ineceğim. Ve bunu da yaklaşık olarak 6-6,5 kilometre süre yol zarfında yapacağım. Size keyifli seyirler. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.
İsmin ne senin?
Alperen.
Alperen, kaça gidiyorsun?
6 7'ye geçti.
7'ye geçtin. Oo, çok iyi Alperen.
Yorulmuşsun abi.
Evet.
Su içsin.
Bayağı bir tırmandım. Ne olacaksın büyüyünce? Ne olmayı düşünüyorsun?
Motorcu olmayı düşünüyorum ben.
Motorcu.
Tamiri falan yapacağım motoru.
Motor tamiri. O zaman motorları çok seviyorsun.
Evet abi, sürüyorum.
Oo, çok iyi. Bence kendine iyi bir bisiklet al. Böyle bir harçlıklarını biriktir. Babanı da zorla biraz. Çok keyifli.
Abi böyleleri 1 milyar 2 milyar diyorlar.
Tutar mısın? Sağ olasın.
Heh, sağ olasın.
Güzel.
Burada mesela bisikletin tekerleği patlayabilir ki mesela çantada da yedek malzemelerim var.
Malzeme.
Mesela işte patladığında hemen hızlı bir şekilde lastiği tamir edebileceğim ekipmanlar da var. Öyle olunca yolda kalmıyorsun. Ona dikkat etmen lazım. Alperen görüşürüz. Memnun oldum tanıştığımıza.
Görüşürüz abi. Ben de.
Hadi bakalım. Evet. Şu an Alemdağ Seyir Tepesi'ndeyim. Ha.
İyi günler. Kolay gelsin. Dostlar merhaba. Şu an turumun dönüş yoluna geçtim. Az önce Çırçır suyundan su içtim ve evime götürmek üzere su bidonumu doldurdum. Şu an Alemdağ Seyir Tepesi mevkindeyim. Burası araç yolu olan dağın en yüksek noktalarından biri. Yani yine yaklaşık olarak bir 70-80 metrelik daha yukarı, yani deniz seviyesinden yukarı çıkılabiliyor. Ancak oraya araç yolu yok maalesef. Patika yollar var. Bisiklet için uygun aslına bakarsanız. Bu bölgenin yerüstü zenginlikleri kadar yeraltı zenginlikleri de bir hayli güzel. İşte az önce su aldığım Çırçır suyu, yine bu bölgede bulunan Taşdelen suyu, Vakıf Taşdelen suyu. Buranın iki meşhur suyu. Bu sular çok geçmişe sahip. Örneğin Taşdelen suyu 1500'lü yıllarda 3. Selim'in eşi Nurbanu Sultan tarafından Vakfediliyor, hizmete alınıyor, açtırılıyor ve halkın kullanımına sunuluyor. 1500'lü yıllardan bu yana, yani 500 yıldır akan bir su. Yine aynı şekilde Çırçır suyu da bir hayli eski bir su. Mesela Atatürk'ün perhis listesinde su yazmıyor. Direkt Taşdelen suyu yazıyor. Bu ilginç bir anekdot bence. Yani şifalı olması hasebiyle önemli bir nokta. Yine 2. Abdülhamit Han sürgüne gönderilirken son isteği sorulduğunda mesela Taşdelen suyu içmek olduğunu söylüyor. O açıdan bu bölgenin suyu hakikaten çok güzel. Ben de bu bahaneyle hem ormanda biraz turlayayım bahanesiyle bisikletimle giriş yapıyorum ormana. İşte bisikletimi sürüyorum ve dönüşte de su alıyorum. Şu an bulunduğum bölge deniz seviyesinden yaklaşık olarak işte bir 380 metre falan, 400 metreye yakın yüksekte. Böyle olunca da nem ciddi anlamda düşüyor. Yani İstanbul'da işte 2006 yılında üniversiteyi kazanarak geldim. Ondan beridir İstanbul'dayım hemen hemen. Hala nemine alışmış değilim bir Ankaralı olarak. O yüzden buralara gelmek özellikle nemden kaçmak adına da bana çok iyi geliyor. Bu anlamda fırsat buldukça da kaçıyorum ormana. Çok keyif alıyorum açıkçası. Şimdi de dönüş yoluna geçtim. Bundan sonra hep yokuş aşağı ineceğim. Çok keyifli bir yol. Böyle siz de adrenalin hissetmek istiyorsanız, adrenalin yaşamak istiyorsanız izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.
Evet dostlar. Çıkmak ne kadar zorsa inmek de bir o kadar keyifli. Ah. Evet. Şimdi temizlik zamanı. Ah.
Çok kirlenmedi ama yine de gönlüm razı olmadı yıkamadan depoya koymaya. Arabama açıkçası bu kadar titiz davranmıyorum. Bisikletim benim için çok önemli. O yüzden elimden geldiğince iyi bakmaya, bakımlarını zamanında yapmaya gayret ediyorum. Tabii şu da unutulmamalı, bu da bir dipnot olsun. Bisiklet en nihayetinde demir ve alüminyumlardan oluşan bir parça, bir ürün. Dolayısıyla suyla temas her zaman iyi bir şey değil. Yıkadıktan sonra hem kurulamak hem de özellikle zincir, dişli gibi mekanizmaların yağlanması gerekiyor. Bunları yapmak lazım. Yoksa çok uzun ömürlü kullanamazsınız komponentlerini, bisikletini. O yüzden her yıkamadan sonra hem kurulama hem de yağlama yapmak gerekiyor.